Bir kadın böylesine sevimli evcil hayvanlara bakmak yerine içi doldurulmuş oyuncak hayvanlara bakıyor ve o oyuncak hayvanlar o kadının sonunu getiriyor. Kedim de birazdan benim sonumu getirecek sanırım. <laughs> Life of Luxury'nin birkaç gün önce yayınladığı yeni videosunda olaylar aynen bu şekilde gelişiyor. Bu kadın sanırım oyuncak hayvanlarının canlı olduğunu düşünüyor ama günün sonunda bu olay gerçekleşiyor. Gerçekten bu oyuncaklar canlanıyor. Gerçekten inanılmaz korkunç anlar yaşayacağız ama ondan önce ben bu videoyu hazırlarken size ben altta video like atıp kanalıma abone olursunuz. Bu tarz videonun devamı için mutlaka 10.000 like'ınızı bekliyorum. Kanalıma yeni olursanız mutlaka abone olun için ki yeni videoyu kaçırmayın. Şimdi Life of Luxury. Bilgisayara geçtim ve bölümü başlattım. Onun doldurulmuş hayvanları gerçek hayatta geldi. Oh! Lan bu ne? Ben oyuncak hayvan deyince oyuncak ayı falan zannettim küçük.
Can you tell us what's going on with your daughter?
Bu ne?
It's a stuffed animal.
Kızınıza ne olduğunu anlatabilir misiniz? Şu an bu arada fragmanı izliyoruz ve hemen ardından bölüm başlıyor biliyorsunuz zaten.
I don't know where she found that.
Oh!
Her stuffed animal is eating that food.
<laughs> Bu peluş hayvan yemek yiyor, o canlı diyor.
It's alive.
Peluş hayvan canlanmış.
Have you tried separating her from the stuffed animal?
Yine böyle korku tepki videoları gelsin mi yorumlara yazın OSFC ailesi. Başka türlü korku tepki videoları da yapabilirim. Onu almama izin vermiyor. Aa! Lan kadını yiyor. Aa! Evimdeki bütün peluş hayvanları atmam gerekiyor sanırım. Arkamdaki kutuda tonla var. Biliyorsunuz zaten gece 3 videolarından. Lan bu ne? Oo, saçlar maçlar. Bu Helen olmalı diyor. Kızımızın adı Helen. Abi fragman bitmiyor. Lan bu ne? Annesinin odasına da gelmiş. Yardım edin dedi. Oo! Kızın annesi neydi? Abi inanılmaz korkutucu, rahatsız edici bir bölümle birlikteyiz.
Hello, Lux Army. Thank you so much for 8 million subscribers.
Yine Life of Luxury videoları gelsin mi?
We're glad you guys love these videos.
Biliyorsunuz çok böyle nadir video atıyorlar ama attıklarında siz çok istiyorsunuz.
So for more, let's try to hit 10 million subs next.
Bana yazıyorsunuz hemen yeni bölüm geldi diye, ben de sizin için yapıyorum.
And let's hit 100,000 likes for the next episode to be released.
Abi adamlar 10 milyon abone oluyor ya.
So for this episode, we received an email from a mother named Helen who is concerned about her daughter's unhealthy attachment to one of her stuffed animals.
Ben hala 1 milyon olamadım. Bu bölümde kızın doldurulmuş hayvanı, peluş hayvan aslında, sağlıklı olmayan hareketler yapıyormuş bu peluş hayvanlarıyla.
Helen isn't sure where her daughter found this stuffed animal, but she refuses to be separated from it, and she named it Wiggles.
Ama onları bırakmayı reddediyormuş. Asla bırakmam, onlar benim canım kardeşim, arkadaşım diyormuş.
Her daughter doesn't let the stuffed animal leave her sight, and any attempt the mom has made to separate her let the stuffed animal leave her sight, and any attempt the mom has made to separate her from it leads to her screaming hysterically until she's allowed to be with it again.
Bir dakika, özellikle bir Wiggles isimli hayvan varmış, onu ayrıca bir seviyormuş. Ay bu videodan sonra evimizdeki peluş oyuncakları atabiliriz.
She's worried her daughter is losing her mind, and she sent us this video for proof.
Arkamdaki kutuyu olduğu gibi çöpe atacağım galiba. Kızının aklını kaybettiğinden endişeleniyor. Kanıt olsun diye de bu videoyu gönderdi. Eyvah, kanıt kısmı geldi. Tatlım diyor. Abi bu ne? Annesi anlamamış mı? Bu bildiğiniz canlı. Yemek yiyor. Ne yediriyor ona?
Oh my God.
Aman tanrım diyor. Aa! Kamerayı fark etti.
Now, Helen mentioned that her husband recently Went missing, and she thinks this has caused her daughter to have attachment and abandonment.
<laughs> <clears throat> Babası kaybolduğundan beri bu şekilde davranıyormuş.
She's worried for her daughter's mental health, so she wants us to drive to her house and observe how her daughter behaves when she's alone with Wiggles.
Bağlanma ve terk edilme sorunu, daddy issues yaşıyormuş yani bu kız. Daddy issues olan bir kızmış.
Let's go.
Wiggles'ta yalnız kaldığında nasıl davrandığını gözlememizi istiyor. Abi kız babasını kaybettikten sonra bu hale gelmiş.
Dude, why do you want to film this on your daughter?
Üzücü. Ama peluş hayvan yerine sokaktan bir kedi falan alabilirdi bence.
It's just a stuffed animal. This isn't about a stuffed animal.
Satın alma sahiplen. Bunu da burada söyleyelim.
This is about a young girl's mental health. What do you think of mental health?
Bu kızın mental sağlığı
It's her parents' job to worry about that.
endişelenmek ebeveynlerin görevi.
Her mom is worried. That's why she emailed us.
Anne endişeleniyor. Bu yüzden bize mail gönderdi.
And her dad went missing. Did you ever think maybe her dad went missing for a reason?
Abi bu tarzda korku videoları izleyelim mi yine? Yani sadece Life of Luxury değil, normal korku videoları bu tarzda İster misiniz?
You don't know what you're talking about.
Yorumlara yazın.
Let's just drive there and meet them.
Hadi oraya gidelim ve onlarla buluşalım. Türkçe altyazıyı açtım bu arada ama ben de elimden gelince çevirmeye çalışıyorum zaten, biliyorsunuz. Oy yolculuk. Gergin anlar.
Your destination is on the right.
Konuma geldiler. Evet, konum sağda diyor.
Let's go inside and meet them.
Oo abi eve bak. Abi evler bile böyle çok ürkütücü ya.
Hello.
Baksanıza böyle sanki dağın başında bir eve geldiler. Saat gece 10. Evin dışarısı.
Okay, let's knock.
Bu arada ben de videoyu izlemedim. Bunu söylemeyi unuttum ama söylememe gerek yok bence. Sizinle birlikte izlemek için asla izlemedim bu videoyu. Kapıyı çaldılar. Bir an kapıyı açmayacak zannettim ama açtı. Lan bu ne?
Hi. Are you Helen?
Helen sen misin?
Yes, I am she.
Evet. Abi kadına ne olmuş? Kadının ruhu çekilmiş ya.
Can we come in and talk about what's going on?
Yes.
Adamın ruhunu ortaya koyuyorum diyorlar ya. Bu kadın o hale gelmiş. O anne bu anne galiba. Kızım uyuyor, sessiz ol diyor.
Okay, we'll be quiet.
Bu kızın annesi bir de. Bu ne? Ben kızın adı Helen sanıyordum. Kızın annesi Helen'mış. Abla bence sende de biraz sorunlar var. Kızının bu sorunları seni de etkilemiş bence. Bu tip ne abi? Böyle. Bu ne?
Okay, Helen, thank you for sitting down with us.
Böyle dişleri mişleri mi dökülmüş? Ne olmuş?
So, can you tell us what's going on with
<laughs> Abi cevap vermiyor. Aa, sinirlerim bozuldu. Kızına neler oldu?
The stuffed animal.
Bu peluş hayvan
She became so attached to it. I don't know where she found that thing.
ona o kadar bağlandı ki onu nerede bulduğunu bilmiyorum.
I think she found it in the basement.
Sanırım onu Bodrum'da buldu.
She calls him Wiggles.
Ona Wiggles diyor.
So, what has she been doing with The stuffed animal.
Abi çok enteresan bir vaka yani.
Everything. She plays with it.
Onunla her şeyi yapıyor.
She sleeps with it.
Onunla oynuyor, onunla uyuyor.
I even caught her bathing with it.
Onunla banyo yapıyor. Ne? Peluş oyuncakla banyo yapıyor.
What?
She will not
Chester tepkisini gördünüz mü? What?
her.
<laughs> Ben de bu şekilde tepki verdim.
Have you tried separating her from the stuffed animal?
Elinden almama izin vermiyor. Onunla ayırmayı denedin mi?
Yes, but she starts screaming and scratching before I return it.
Yani tabii ki denemiştir. Geri verene kadar çığlık atıyor ve tırmalıyor beni diyor. Bu nasıl bir şey?
Sometimes it sounds like there's a man in there with her.
Bir tık sesini arttırıyorum.
She locks herself in her room with it all day.
Sanki yanında bir adam var, geceleri ses geliyor diyor.
I'm beginning to think
Lan!
Is someone there?
Eyvah! Orada birim var dedi.
It's her daughter.
Kızı. Oy, ne oluyor? Abi yemin ederim ki şu an tüylerim diken diken oldu.
What is she doing?
Bunu keşke size gösterebilsem ama gözükmüyor.
she's feeding it again.
Onu besliyor. Dolaptan bildiğiniz yemek alıyor ve oyuncak hayvanı besliyor. Ne aldı lan, o ne?
Dude, look how much food she has.
Bak ne kadar yiyecek aldı diyor.
Time she's done that today.
Bugün 4.
Bro, I want to see what she's doing with that food.
kez yemek veriyor. Oha!
We're still talking here.
Abi bu nasıl bir hayvan?
Just wait.
Ya aslında peluş hayvan bu nasıl canlanmış diye sormalıyız. Chester nereye gidiyor?
I think she went into here.
Chester kızın odasına doğru gidiyor. Sanırım buraya girdi. Abi tek başına gidilmez oraya. Ne yapıyorsun? Aa! Abi bu ne? Suratı falan var bildiğiniz, nefes alıyor, ses yapıyor. Kızın peluş oyuncağı canlanmış ve bir canavara dönüşmüş. Oh afiyet. <laughs> Abi bu beni de yer. Bu nasıl bir şey bu? Annesi bayağı delirmiş abi bu durumları fark edince. Kadının baksana mecali kalmamış. Good boy, good boy diye şey yapıyor onu bir de hani. Köpeği seversin. <laughs> Lan!
Hold on.
Parker diye bağırıyor şu an.
Right here.
Lan Parker'ı mı yakaladı yoksa? Ha yok. Abi bu ne böyle bunlar?
Chester.
Manyak mısınız?
What's wrong? Dude, it's her stuffed animal.
Sorun ne?
She's feeding it.
Peluş hayvanı besliyor diyor. Bakayım. Abi kesin normale dönmüş olacak. Hayır ya. Chester hep bunları görüyor. Parker baktığında öyle olmuyor. Birlikte uyuyorlar. Ne ara uyudunuz ya?
What's the problem? She's sleeping.
Sorun ne? O uyuyor. Abi işte dedim.
Bro, you don't understand. She Was feeding it, and it was eating.
Anlamıyorsun, onu da iyi yediriyordu.
She was probably just playing with it. Let's start setting up the cameras.
Muhtemelen onunla oynuyordu diyor.
But bro.
Ama dostum abi. İşte ben de Chester gibiyim. Gördüklerimi size söylüyorum, inanmıyorsunuz bana abi. Salon, koridor daha doğrusu.
Come on.
Evin her yerine şu anda kameralar yerleştiriyorlar. Ve bu şekilde GoPro'larla olayları an be an kayıt altına alacaklar. Oğlum dışarıda biri var.
Bro, you're not getting it. Her stuffed animal was eating that food.
Ben mi yanlış gördüm?
I think it's alive.
Well, even though you're being ridiculous right now, she shouldn't be wasting her mother's food.
Chester hala inandırmaya çalışıyor ama abi dışarıda biri mi var anlamadım.
What's ridiculous?
Here, help me find a lock.
Hadi bana bir kilit bul diyor. Oha! Dolabı kilitlediler.
All right, there.
Abi o oyuncak hayvan aç kalırsa ne olacağını gözlemleyecekler.
Now there's no way she can get in there again.
Ona yemek verilmeyecek yani. Ne oluyor lan? Kızı geldi.
She's right there.
Çok sinirlendi kızı. Dolabın kilitli olduğunu görünce çok sinirlendi.
Why was she peeping at us? I think we upset her.
She's probably just not used to strangers in her house.
Üzdük sanırım diyor. Evdeki yabancılara alışkın değil.
Let's just go to sleep.
E abi bu kız dolapta alamayacak yemek online sipariş verebilir.
I gotta check something first.
<laughs> Öyle bir şey yaparsa ne olacak?
I think it's still in here.
Tekrar kızın odasına geldi. İçeriye de mi kamera? Abi nasıl kamera kuracaklar? Canavar orada. Eyvah. Hareket ediyor bildiniz. Bu yatağın olmuş lan. Biraz pis. Altına mı işemiş? Bu yatağın sahibi kim? Ne oldu? Ne oluyor lan?
Chester?
Garip garip sesler geliyor ve Chester oyuncak canavarın yanına kadar geldi şu an. Abi ben bunu gördükçe şu an arkamdaki oyuncaklardan çok korkmaya başladım. Bir sürü peluş oyuncağı var biliyorsunuz. İçlerini kesiyorduk. Voodoo büyüleri yapıyorduk gece 3'te.
Hey!
Ah!
What are you doing in here?
Bro, this thing just moved.
Abi Parker gelmese elini ısıracaktı kesin.
Let's just go to bed. Come on.
Tamam artık sanırım yatma zamanı. Evet, uyumaya gittik. Gece kim bilir ne olaylar gerçekleşecek abi. Ne kadar tatlı uyuyorsunuz siz. Size ninni okuyabilirim. Masal okuyabilirim. Annesinin ağzı niye bu kadar açık uyuyor ya? Ben de böyle uyuyorum. <laughs> Koridor. Saat 3'e doğru geliyor bu arada. Saat 2.30. Ne oluyor? Dolabın kapağı açıldı. Burası annesinin odası sanırım. Lan bu dolapta mı saklanıyormuş bu? Ha! Dolaptan çıkıyor şu an. Abi saat gece 3'e geliyor. Bakın gece 3 en lanetli saat biliyorsunuz. Şeytanın saati. Ha burası annenin odası. Az önceki oda kızın odasıydı. E kız korkuyor. Sabah besliyordun onu. Galiba bu oyuncak hayvan, canavar oyuncak hayvan, canlı oyuncak hayvan açlıktan çıktı dışarı. Ve dolap kilitli. Neler olacak acaba? Aa, yanına kadar gelmiş. Lütfen bana yemek ver. Evet doğru tahmin. Yemek yok dedi. Şimdi ver diyor ama hayır diyor kız. Abi yemin ederim ki tüylerim şu an diken diken. Hayvan şu an delirdi, oyuncak hayvan. Abi işte bir tane sokak kedisi sahiplensen bunlar başına gelmezdi Helen. Psikolojine de iyi gelirdi. Ama şu an yaşadığım vaziyete bak. Böyle vaziyetin <laughs> derler. Delirdi. Aa, kafasını duvara vuruyor. Peluş hayvan delirdi şu an. Annesinin dünya umurunda değil. Ağzı böyle uyuyor. Abi saat tam 3 olmak üzere. Aa! Saat tam 3'te şu an kızı yiyor. Açlıktan kızı yiyor. Kız ona yemek veremediği için kızı yedi şu an. Kız kurtulabilecek mi? Aa! Kızı komple yedi şu an. Bu ne? Abi çok kötü. Lan kamerayı odadan çıkıyor. Daha fazla yemek. Daha fazla yemek için odadan çıkıyor. Aa, arkasında da bu ne lan? Salyangoz mu bu? Böyle kırk ayak gibi böyle tuhaf bir şey ama arkasında salyangoz gibi böyle sümük gibi bir şey bıraktı. Sümüklü böcek gibi. He. Bu ne? Şimdi hangi odaya gidecek? Kesin annesinin odasına gidecek. Kızın annesinin. Ayağı falan da kalkıyor, gördünüz mü? Bir anda yere şap diye düştü. Abi bu ne, çok rahatsız edici. Evinizde bundan görmek istemiyorsanız abone olun şu anda. Aa, bizimkiler uyanıyor. Bu seslere normal uyanmaları.
Wake up! Do you hear that?
Kanka uyan diyor. Bu da ne? Aa abi. Annesinin odasına doğru gidiyor şu an. Arkasında tuhaf böyle bir sıvı bırakıyor.
Come on. We gotta go check on Ellie.
Sümüklü böcek gibi, fark ediyorsunuz değil mi? Ellie'yi kontrol etmeliyiz. Lan Chester niye kalkmadı?
Wait up!
Abi Chester arkada kaldı bak. Kesin bunun başına gelecek olay.
Bro, wait.
Let's go in her room.
Bro bekle. Hadi odasına gidelim. O da... Aa! Saç yerde kalmış. Kızın saçını yememiş. Kızın saçını bırakmış.
She's not in here.
Ben de tabağımda hep yemek bırakırım ama bu hiçbir zaman bir insan saçı olmazdı.
Well, where do you think she went?
Evet, gördüler saçı şu an. Pislenmiş de bayağı he. Abi gerçekten çok rahatsız edici. Sizler neler düşünüyorsunuz bu arada bu bölüm hakkında, mutlaka yorumlara yazın. Yine yeni Life of Luxury videosu geldiğinde tepki videosu yapmamı istiyorsanız bunu da belirtin. Aa! Ayağa kalkıyor bildiğin, kapıyı açtı. Aa!
I think that's Helen.
Abi sıra sıra annesinde. Bu sanırım Helen dedi. Abi ben isimleri karıştırıyorum sanırım. Bu Helen mıydı? Ellie değil miydi? Ha, Ellie kızdı. Annesinin adı Helen. Aa! Abi hayır, yiyecek. Bu ne? Kadın yiyecek şimdi, ağza bak. Bir anda bir anda saldıracak. Help me, yardım edin. Ananı satayım, bu ne? Kadını gözlerinin önünde yedi.
Did that thing get her too?
Onu da mı yedi dedi. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. <laughs> Lan bu neydi? Aa! Kameraya saldırdı. Kapıyı zar zor kapattılar şu an. Kaç kaç kaç. Evden kaçıyorlar. Abi o neydi? Bu neydi? Neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazın lütfen. Okuyacağım yorumlarınızı. Videoyu çekerken ne Helen'ın ne kızını duyabildik diyor. Sosyal medyaya gittik ve aile üyelerine ulaştık Helen'ın. Abi kesin yıllar önce öldü deme. Onlar kızın çocuğunun uzun zaman önce kaybolduğunu söyledi.
Thank you guys for watching this video.
Ne?
Let's try to smash 100,000 likes for the next episode to be released.
Uzun zaman önce kayıplar mıymış? Ve bölüm de bu şekilde bitti abi.
We're on the road to 10 million subs, so make sure to smash that subscribe button if you haven't already.
İnanılmaz bir bölümdü. Gerçekten inanılmaz bir bölümdü. Çok korkunç anlar yaşadık. Sizler ne yaşıyorsunuz?
The video's over now, so you don't.
Mutlaka yorumlara yazın.